Evet, ben de öncelikle bizleri izleyenleri içtenlikle selamlayarak başlamak isterim. Bir de bugün Miraç Kandili, bütün inananların Miraç Kandili'ni kutlarım, mübarek olsun. Ya açık söylemek gerekirse ya birçok açıdan çok problemli bir süreci ve problemli bir şekilde yönetiyoruz. <clears throat> Bu depremin veya bir başka depremin bu ülkede, Türkiye'de yaşanması yani mukadderat olmanın ötesinde açığa çıkmış bir gerçeklik. Adlandırmayı bile doğru yapamıyoruz. Bilimsel kavramlardan uzak. Mesela artık bizim de bilinçaltımıza yerleştirmeye başlıyorlar. Son 5-6 gündür özellikle iktidar medyası asrın felaketi kavramını kullanarak yani bu bir mukadderattı, bunun onun ötesi yoktu, zaten kaçınılmaz bir şeydi. Evet, bilimsel açıdan bütün bu yaşadıklarımız içerisinde iki şey insan dışıdır. Doğaldır, doğaya aittir, doğa yasalarıdır. Birincisi deprem gerçeği, ikincisi ise bu depremin özellikle yer kabuğunun kırılması ve şiddeti. Ama bunun dışında yaşayan her şey insanla ilgili. Bunu öncelikle bilmemiz lazım. Bu bir felaket değil, coğrafi literatürde bu bir doğa olayı olarak adlandırılır. Yağmurun yağması gibi doğa olayıdır. Fırtınanın olması veya aşırı yağışa bağlı olarak sel taşkının meydana gelmesi gibi bir doğa olayıdır. Tabii sözünü ettiğim meteorolojik kökenli doğa olayları olduğu gibi bir de yer kabuğuna, yerin derinliklerindeki enerjiye bağlı bir doğa olayı yaşadık. Ben özellikle hani çok ayrıntıya girmeden ve işi bilimsel kavramlara boğmadan anlaşılır bir şekilde ifade etmeye çalışıyorum. Şimdi ıskalamadan izah etmemiz gereken bir husus var. Bu depremi açığa çıkaran gerçeklik, bilimsel gerçeklik nedeniyle bizim şu yeryüzünde yaşıyor olmamızı sağlayan neden aynıdır aslında. Bakın, depreme sebep olan yerin iç ısısı, iç enerjisidir, magmatik enerjidir. Ama aynı enerji diğer gezegenlerden ve gök cisimlerinden farklı olarak dünyada bir çekim kuvveti meydana getirmiş. Bu çekim kuvveti etrafındaki içinde su buharı da olan gazları oluşturan atmosferi, bu atmosfer de canlı yaşamını mümkün kılmış. Yani depremin açığa çıkmasına sebep olan gerçeklik ile şu dünyada canlı yaşamını var kılan gerçeklik aynı esasa dayanmaktadır. Bunu böyle bir doğal gerçeklik olarak kabul etmemiz lazım. Bunu izah etmemin sebebi hani son 100-150 yıldaki jeolojik çalışmalar ve sismik bazı gerçekliklerin açığa çıkmasını bir kenara bırakarak söylüyorum. Hani adlandırmayı bile doğru yapamıyoruz derken şuna özellikle dikkat çekmek isterim. Ya bütün kutsal kitaplar bu doğa olaylarını aynen bu şekilde, yani son 100-150 yılda biraz daha ayrıntılı bilimsel nesnel gerçeklikle birlikte izah edildiği biçimde 3 aşağı 5 yukarı bir hakikat olarak kabul ediyor. Evet, dünya 7 milyar yıl önce oluşmaya başlandı. Bugünkü formuna 4,5 milyar yıl önce ulaştı. 4,5 milyar yıldır değişmeyen doğa yasası yürüyor. Bu bir doğa yasası.
Biz doğa yasalarını artık bundan 8-10 bin yıl önceden başlamak üzere en son kutsal kitap olan 1400 yıl önceki Kur'an-ı Kerim bile Tevrat'la İncil'le referans göstererek söylüyorum, aynı şekilde tarifliyor. Niye felaket bu? Bakın, ilk yerleşik yaşama 11 bin yıl önce geçildi. Yine bu depremin meydana geldiği işte Verimli Hilal denilen Yukarı Mezopotamya'da ilk yerleşik yaşama geçildi. Ve ilk yerleşik yaşama geçerken o zamanın insanları bugünkünden daha ekolojik ve doğa yasalarıyla barışık yerleşmeler kurdular. Bir, su kaynaklarına yakınlık esastı. İki, doğa olaylarını kendi yaşam tecrübeleri içerisinde bir yere oturtmuşlardı ve bu doğa olaylarından en az etkilenebilecek yerleşmeler ve konutlar yaptılar. Özellikle Mezopotamya'da kırsal yerleşmeler 11 bin yıl öncenin konutlarını kullanıyorlar. Kerpiç evler kullanılır işte kurak bölgelerde. Bunlar 11 bin yıl öncenin icadıdır. Ve doğayla barışıktır. Isı yalıtımı vardır. Kışın soğuğuna, yazın sıcağına dayanıklı yapılar, sel taşkınlarından korunma, yamaçlardaki mağara yerleşmeleri, bunların hepsi yer kabuğu hareketleriyle meteorolojik kökenli doğa olaylarıyla örtüşüp gelişmiştir. Niye felaket olsun? Felaket insanla birlikte açığa çıktı. Devletli toplumla birlikte açığa çıktı. Ve aşırı derecede nüfuslanmaların belli noktalara yoğunlaşması, bunun da doğa yasalarıyla uyumsuz ve özensiz bir şekilde gelişmesiyle ortaya çıktı. Bunun adı felaket falan değil. Evet, doğal afetler coğrafyası diye bir şey vardır. Eğer bilimsel kavram olarak kullanacaksak katastrofi kavramı da kullanılır bilimde. Ama bugün üzülerek ifade edeyim. Hani isimlerinin başında profesör, doçent veya bilimum çeşitli akademik titre bulunan kişiler iktidarın hoşuna gidecek şekilde bu doğa olaylarını tartışmaya başlamışsa veya iktidara bilerek karşıtlık kurmak üzerinden tartışmaya başlamışsa bu ülkedeki bilimsel açıdan da ciddi bir yaralanmadan söz edebiliriz. Düşünün, Uzay Ajansı Başkanı çıkmış, uzaydan 10 metrelik bir elektrikli çubuğun yeryüzüne fırlatılması durumunda 7 şiddetinde bir depremin olacağını izah ediyorsa veya anlatmaya, bu topluma yedirmeye çalışıyorsa, yani bizim o zaman bütün 4,5 milyar yıllık doğa yasalarını yeniden gözden geçirmemiz mi gerekiyor? Bugüne kadar 100-150 yıldır yapılmış sismik ve jeolojik araştırmalara dair bütün doğa kurumlarını alt üst eden bir açıklama yapıyor. Böyle bir şey olamaz. Bu dünyanın iç ısısıyla, magmatik enerjiyle ilgili bir şeydir. Bununla uyumlu, makulla, izanla, ilimle, akılla, bilimle uyumlu toplumlar vardır ve bunların çatı kurumu olan devletler vardır. Bir de Buna bir çare ve bir haber bir biçimde yaşayan toplumlar ve devletler vardır. Bakın bir de şununla bu bölümü, bu turdaki konuşmamı tamamlamama müsaade ederseniz, ya şimdi son 24 yılda gerçekten 7 üstü şiddette ve binlerle ifade edilen 5 büyük depremimiz var bizim. Hatta 6 büyük depremimiz var. Büyük Marmara depreminden sonra biliyoruz Düzce depremi oldu.
Evet.
Daha sonra 2003 1 Mayıs'ta Bingöl depremi oldu. Daha sonra 23 Ekim 2011'de Van depremi oldu.
Van.
2 yıl önce Elazığ depremi oldu ve bu oldu. Ya Allah aşkına bütün bilimsel gelişmelerden ve doğa yasalarından bir haber olsak bile son 25 yıl demek ki bu ülkeyi yönetenlere de ve bu ülkede yaşayanlara da bir şey öğretmedi mi Allah aşkına? Yani bir Türkiye haritası vardır. Önümüze koyarız. Bunun skalaları dörde bölünür. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü derece deprem bölgeleri vardır. Nerelere sağlıklı yerleşmelerin kurulacağı, deprem bölgelerine yakın olunursanız hangi konut tiplerini, depreme dayanıklılığın nasıl olacağını bütün projeksiyonlarla önümüze koymaktadırlar işte ilgili bilim disiplinleri. Ama benim özellikle Van depremiyle arasında birkaç ay olan Japonya'daki Kobe depremine 2011'deki dikkat çekmek isterim. Bütün bizi izleyen herkes girip Google'a 2011'deki Japonya Kobe depremi 9.1 şiddetinde gerçekleşti. Bunun videoları var. Şu kalemin sallandığı gibi yay gibi sallanır binalar. Biraz masaların yeri kayar. Birkaç dakika veya belli saniye sürer. Ondan sonra iş yerlerinde ofistekiler çıkar, sadece masaların ve dolapların yerini düzeltirler. Hayata devam ederler. 9.1 şiddetinden söz ediyorum. Şimdi buradan gelip işte bu işi kader planlamasına bağlayan, bu ülkeyi 21 yıldır yöneten bir kişinin, kaldı ki o kişi öyle sıradan bir kişi değil. Hani Cumhuriyet tarihi boyunca Türkiye katı merkeziyetçi bir yapıya sahipti ama son 10 yılda o katı merkeziyetçi yapı katı merkeziyetçi kişiliğe büründü. Bu özellikle yerellerin güçlendirilmesi, yerellere yetkilerin devrini Cumhuriyet tarihi boyunca bir korku unsuru olarak gören yöneticilerden işte son 1-2 gündür medyada tartışıldığı üzere o gece ilgili bakanlardan birkaçı uyanmış ve harekete geçirmek üzere belli birimlerle irtibata geçmiş. Ama askerin özellikle deprem mahallelerine intikali, askerin sahaya çıkması sanki kendisine, kendi iktidarına kastedilecek bir noktaya evrilebilirmiş gibi bir korku ve hezeyanla karşılanmış, durdurulmuş. Bu iddiayı hepimiz takip ediyoruz. Memduh Bayraktaroğlu adında bir gazete yazarı iddia ortaya attı ama adı geçen hiçbir bakan veya hükümet yetkilisi hala bunu çürütmedi.
Evet, gazetecidir. Eski bir gazetecidir.
Bu korkunç bir şeydir. Buradan şuna geleceğim. Bakın, Türkiye gibi deprem haritasına sahip olan ülkeler buna hazırlığı size çok rahat söylemeliyim ki AFAD bu gibi bir ülkede birkaç bürokratın ve birkaç on çalışanın olduğu merkezi Ankara'da tutar. Onun dışındaki tamamıyla bütün gücünü, yapısını, teşkilatını taşraya devreder. Deprem olasılığı olan her yere müdahale ekipleri kalıcı olarak süresiz bir biçimde konumlandırılır. Deprem öncesi hazırlıklardan deprem sonrası müdahale ekiplerine, açığa çıkmış enkaza veya bu gibi kış koşullarındaki depremzedelere çadır depolarından, gıda depolarından her şey Türkiye'nin bütün mahalline yayılmış olmalıydı. Biz doğal afetler coğrafyasını anlatırken bu öngörüyle anlatıyoruz. Türkiye'nin 81 ilinde çok yüksek yetkili deprem müdahale ekipleriyle depremden hemen sonra kurulması gereken çadır veya konteyner kentlerden gıdaların ulaştırılmasına kadar varıncaya kadar bir zincirin yetkisinin yerele devredilmiş olması lazım.
Evet.
Yani buradan baktığımızda hani toparlayacak olursam açık söylemek gerekirse yani yakın ve uzak geçmiş tarihten maalesef ders çıkaramamış bir ülke kimliğini koruyor olmak çok çok üzücü. Bu şiddette bir depremden bu düzeyde etkilenebilmek için 3. dünya ülkesi olmak lazım. Bırakın G7'yi, G20'yi. Giremezsiniz. İlk 50'ye giremezsiniz. Dünyanın güçlü ekonomisine veya yönetim vizyonuna sahip ilk 50 ülkesi bu şiddetteki bir depremden bırakın bu düzeyde yani böyle yüzlerle ifade edilecek ölümlere veya yıkımlara maruz kalmazlar. Ben hani özellikle bunlara dikkat çekmek istedim. Hani 25 yıldır ya her şeyi bir yana bıraktım. 25 yıldır 6 büyük depremden hiç nasiplenmemiş, hiç ders çıkarmamış, kendi yönetim vizyonunu ortaya koyamamış bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Son cümle olarak da şunu söyleyeyim. Ben gerçekçi yaklaşım, hani bilimsel açıdan da daha önce de geçen haftada bir başka yayında ifade ettim. O cümleyle bitireyim. Gerçekten AKP 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık bir iktidar olmuş olsaydı bu olan bitenden hiçbir şekilde sorumlu tutamazdım ben. Çünkü bir ülkeyi depreme, böyle bir deprem ülkesini ona hazırlayabilmek için gerçekten minimum 10-15 yıllık bir hazırlık, vizyon ve bunda ısrarcılık gerektirir ki kaldı ki inşaatla övünen bir iktidar 21 yılda demek ki hiçbir şey yapamamıştır.